Evet, şimdiye kadar yaptığımız çoğu şey sayısal veri tipleri üzerineydi. İşte integer, float, bunlar nasıl toplanır, nedir? Böyle şeyler üzerine konuştuk. Bugün de sayısal olmayan başka bir veri tipi üzerine konuşalım. Stringler üzerine konuşalım. Nedir stringler? Stringler karakterden oluşan bir dizidir. E peki karakter nedir? Karakterleri A, B, C, D gibi harfler, yıldız, soru işareti, büyüktür, küçüktür, slash, çizgi gibi özel karakterler, bir, iki, üç, dört gibi rakamlar ki bunların biz e, karakter olduğunu özellikle ifade etmemiz lazım. Bir yazı gibi görmesi lazım Python'ın bunu. Yoksa e, bir artı iki gibi işlemler yaparken ki e, nümerik tipten farkını nasıl anlayacak? Bunları zaten konuşacağız. Veya boşluk gibi. İşte space'e bastığınızda oluşan o boşluk aslında bir karakter olarak düşünülebilir. Şimdi önemli olan kısım, zaten demin de dedim, bunların karakter olarak algılanmasını sağlamak. Yani Python nereden anlayacak? Ben burada bir artı iki mi diyorum? Buradaki yani bir ve iki nümerik bir tipte mi? Yoksa işte karakter tipinde mi? Bunu nasıl anlayacak? Bunu işte tırnak işaretiyle, ikili tırnak işaretiyle veya tekli tırnak işaretiyle belirtmiş oluyoruz. Bir şeyi string olduğunu belirtmek için tırnağın, tırnağın içine yazıyoruz. Ne demek bu? Yani ben burada beşi yazı olarak, karakter olarak yazacaksam tırnak işaretinin içine yazdığım zaman burada artık beşi şey olarak algılamıyor. E, sayı olarak algılamıyor. Sadece beş olarak yazsaydım sayı olarak algılayacaktı. Ve bunun üzerine tabii operatörlerin, söylemişim ya, operatörler uygulandığı veri tiplerine göre davranış değiştiriyor. Burada mesela uygulayacağım operatörlerin sayısal beşe ile e, karakter olan beşe uygulanması farklı olacak. Bizim aslında bu tırnak işareti içine yazmamızın e, da yaptığımız durum şu. Ben tırnak işareti içinde sana verdiğim şeyleri sen karakter dizisi olarak algıla. İçine bir şeyler mi yazıyorum? Arasında boşluk mu var? Bir mi var? iki mi var? A mı var? B mi var? C mi var? Sen bunları karakter dizisi olarak algıla. Sen bu tırnağın içinde gördüklerini sen arka planda karakter dizisi olarak kendine kodla. Bizim aslında yaptığımız şey bu. İkili tırnakla da belirtebiliriz, tekli tırnakla da belirtebiliriz. Önemli olan hangisiyle başladıysanız öyle devam etmeniz. Bu, bu kısmı önemli. Ee, şeyi görmüştük en başta veri tiplerini görürken, işte scalar ve non-scalar objelerden bahsetmiştik. İşte scalar'ların işte içsel yapısı yok, belli elemanlardan oluşmuyor falan gibi şeyler konuşmuştuk. String'ler non-scalar tipler. Çünkü alt, e, alt birimleri var. Karakter dizisi belli karakterlerden oluşuyor. Mesela diyelim ki e, bir isim yazalım.
Deniz diye bir isim var. Bu D, E, N, I ve Z karakterlerinden oluşuyor. İşte bunun ilk karakteri D, ikinci karakteri E gibi içsel bir yapı barındırıyor. O yüzden stringler scalar değil, içsel yapısı olmayanlara scalar diyordu. Non-scalar objeler, stringler. İçsel bir yapı e, belirtiyor. Ve bunlar immutable. Bunu biraz daha e, bu notebook'un devamında göreceğiz zaten. Immutable'ların içsel yapısı değişemiyor. Yani ben git sen bu birinci elemanını B ile değiştir diyemiyorum. Böyle bir değiştirme yapamıyorum. Bazı veri tiplerinde böyle yine içsel yapı bulunduran elemanları olan veri tiplerinde yapabiliyor olacağız. Mesela listler işlediğimizde göreceğiz. Listler mutable. Bunların sen birinci elemanını al başka bir şeyle değiştir diyor olabiliyorum. Stringlerde bu değiştirme işlemini yapamıyorum. Deniz diye belirttiyseniz o string Deniz. Onun içsel yapısını değiştiremiyorsunuz. Şimdi e, mesela string belirtmelerine bakalım. İki tane tırnak açtım. A yazdım. İki tırnakla da kapatıyorum. Çünkü Python için şu önemli. Bir tırnak açtın ya, ikili tırnak. O iki tane daha tırnak, yani ikili tırnak daha bekliyor ki bu içerisindeki string olarak algılayayım. Ben bunu boş bıraksaydım bu bana hata verecekti. Çünkü kapatmadım. Nedir bu? Hani e, arasına sen daha bir şey yazacaksın. Yazdım, e, kapatmadım. Ben string'in nerede bittiğini bilmiyorum. Hata alıyorum. Aynı şekilde tekli tırnakla da yapabilirdik. Önemli olan dediğim gibi neyle başlıyorsanız öyle bitirmeniz. Tekli tırnakla başladım. Tekli tırnakla bitirdim. Bunu yine de A string'i olarak algıladı. Yukarıdakinin algılanmasıyla aşağıdakinin algılanmasının hiçbir farkı yok. Ama bunu yapamazsınız. İkili tırnakla başladınız, tekli tırnakla bitirdiniz. Burada hata alıyorsunuz. Çünkü Python'ın yaptığı şey şu. İkili tırnak mı gördü? İkili tırnak e, bekliyor ki ben bu string'i kapattım. Ben buraya ikili tırnak koysaydım string'i artık A değil A ve kesme işareti gibi algılıyordu. Çünkü bu ikisinin arasına koyduğu şeyi string olarak algılıyor. Böyle yaparsam hata alıyorum. Aynı şekilde beşi falan da böyle e, normalde sayı ifade eden bir şeyi de böyle karakter olarak, string olarak böyle yazabiliyor oluyoruz. Mesela şöyle, bu biraz kafa karıştırıcı olabiliyor öğrencilerde, yeni öğrenen öğrencilerde kodlamayı. beş artı on diye bir şeye bakıyorum ama bu ne içerisinde? Tırnak işareti içerisinde. beş artı on da buradaki aslında artı operatör değil. String'in içinde her şey nasıl algılanır demiştim. Burası zaten kilit nokta. Tırnak işareti içinde verdiğim şeyleri bir dizi karakter olarak algıla. Orada sen tırnak işareti içerisinde görüyorsan o sana artık karakter dizisi haline geliyor. Yani buradaki beş sayı olarak beş değil. Bu artık karakter olarak beş. Buradaki artı operatör artısı değil. Bu sadece artı special karakteri. beş artı on dediğimiz zaman yani bize dönen şey sadece beş artı on yazısı olacak. Böyle bir yazı gibi bir string olacak. Bu gidip on beşe olarak hesaplamıyor.
Veya tabii hey, hey nasılsın falan gibi şeyleri de string olarak böyle ifade ettirebiliyorduk. Burada aslında kaç tane karakter var? H karakteri var, E karakteri var, Y var. Bakın boşluk var. Bu da bir karakter. N var, A var. Böyle olarak devam ediyor. Bir sürü kombinasyonlarını yapabilirsiniz. Birkaç tanesi yan yana gelebilir. Birkaç tipi e, yan yana kullanabilirsiniz. Hani harflerle e, sayıların aynı stringin içinde veya boşluğun olduğu şeyler olabilir ki zaten burada onu görüyoruz. Bakın hem burada harfler var, hem boşluk var, hem sayı var. E, bu bütün hepsi burada olmuş oluyor. Hatta burada bakarsanız daha da fazla. Hem karakter şeyler var, harfler var, boşluk var. E, special karakter var, eşittir var, sayı var, soru işareti yine special karakter. Bütün hepsinin zaten burada çeşitlerinin kullanıldığını görüyorsunuz. Yani sadece ben harf kullanıyorsam içine special karakter kullanamayacağım diye bir şey yok. O dizinin içinde e, karakter tanımına uyan her şey buraya girmiş olabiliyor. Siz bunun type'ına, hani integer ve float'ta type'ına bakabiliyorduk ya, stringlerine de bakabiliyorsunuz. E, şey içine aldık. E, tırnak işareti içine aldık. Hmm, o zaman x eşittir beş diyebilir miyiz gibi bir şey yazdık. Type'ına baktığınız zaman size string döndürüyor. Ee, ben gidip e, type beşe baksam da e, bu sonuçta bir sayı olarak görülüyor. Aa, bunu int mi döndür? Hayır. Çünkü tırnak işareti içine yazdığımız zaman bunu string olarak döndürüyor. beş artı ona baktığımız zaman da buna yine string demiş oluyor. Şöyle yerlerde neyle başlayacağınızın farkı olabilir. Ee, hani ikili tırnakla mı tekli tırnakla mı başlayacağım? Ee, bir şeyle başlıyorsam öyle bitireceğim de hangisiyle başlayacağım diye. Mesela kesme işareti kullanacaksınız içinde. Bugün Kadıköy'e gidiyorum gibi bir şey diyeceksiniz. Ee, ben bunu ikili tırnakla başlayarak hata almadan böyle alabilirim. Ama bu kesme işaretini içinde kullanacaksan ve tekli tırnakla başlıyorsam Python'ın yaptığı şey neydi? Aa, ben tekli tırnağı gördüm. O zaman öbür tekli tırnağa kadar olan yeri ben karakter dizisi string olarak algılayacağım. Bugün Kadıköy kısmını string olarak algıladı. E'yi burada bir variable olarak görüyor. Yani gidecek bu kendi Python içinden E diye bir variable araştıracak. Ama sorun şurada. Burada string ile bu variable'ın arasında veya bu variable'la gidiyorumun arasında, bunu da bir variable olarak görmeye çalışıyor. Ee, bunun arasında bir operatör yok. O yüzden bizim normalde bir ifade expression yaratırken ki e, yapımız neydi? Bir tane işte verim olacak. Veri artı şu veri operatör yeniden veri. Arada bir operatörün olması lazım. İki farklı veri tipinin arasında veya aynı veri tipi de olsa. İki tane değeri olan bir şeyin arasında operatör koymanız lazım. Yani ben şöyle bir şey yapamıyorum. Şundan bahsediyorum. Mesela A diye bir değişkenim var. A eşittir üç.
E, B diye de bir değişken yaratıyorum. B eşittir beş. E, ben mesela A, A B diye bir şey yaratacağım. E, bu ne ki? Veya yan yana yazsam A B diye bir şey yoksa e, hata alırım. Ben buranın arasında bir operatör yazmam lazım bunun anlamlı olabilmesi için. Ama burada zaten bir operatör falan yok. Sadece burada bir string var ve arasında bir operatör yok falan gibi bir şey algılıyor ve hata veriyor bu yüzden dolayı. E, ben bunu eğer e, ama böyle en başta gösterdiğim gibi yapsaydım, aa ben çift tırnakla başladım, çift tırnakla bitireceğim. E, bu tırnak işaretini de normal tırnak işareti olarak yazmış gibi algılıyor. E peki ben alıntı yapacaksam nasıl oluyor? Mesela bana bugün ne yapıyorsun dedi falan gibi bir şey yazacağım. E bunu çift tırnakla yaptım. Alıntı da çift tırnak. Burada olan şey bunu bir string olarak algılaması. E yine hata alıyorum. Burada yine operatör yok. E, tek başına yazıyor. Bugün diye bir variable arıyor falan gibi şeyler yapıyor. Hata almış oluyorum. E bunun aynı şekilde e, çift tırnak kullanacağım. E, çift tırnakla karışmasın diye tek tırnakla başlayıp arasına çift tırnağı yazıp yapabiliyor olurdum. Ama ikisini yapmak istesem hem tırnak hem kesme işareti olsa zaten bu mantığı yapamıyorum. Zaten böyle düşünmenize, yani ben en başa hangi şeyle başlayayım, çift tırnakla mı başlasam, içeride kesme yapacağım mı diye düşünmenize gerek yok. Bunları escape sequence'da yapabiliyoruz. Mesela birazdan vereceğim tırnak işaretini sen kapanış tırnak işareti olarak algılama, bir karakter olarak algıla. Ona özel davran gibi şeyleri söyleyebiliyor oluyorum. Ve daha başka özellikleri de entegre etmeme e, olanak sağlıyor. Onlara bir bakalım escape sequence konusunda. Aynı örnek üzerinden gidelim daha önce yaptığımız. Bana bugün ne yapıyorsun dedi. Şimdi orada ne yapmıştık? Aa, burada alıntı yapacağız. En başında o zaman tek tırnak kullanayım falan gibi bir ayarlama yapmıştık. Gerek yok buna. Ee, burada ben alıntı yapacağım zaman biliyorum ki bu sıkıntı yaratabilir. Tırnak var ve e, bitiş olarak algılayacak bunu. İşte e, buraya kadarki string olarak algılayacak normalde. Bunu yapma demek için buraya ters slash koyuyorum. Backslash koyuyorum. Ve bunu şunu sağlıyor. Backslash'ten sonrasına Python özel olarak davranıyor. Backslash ve tırnak işaretim var. Aa tamam, ben bunu bitiş tırnak işareti olarak algılamayacağım. Tamam, buna özel davranacağım. Bunu söylemiş oluyorsunuz. Ve onu sadece tırnak işareti karakteri olarak algılıyor. Şimdi baş, kendisinden sonra geleceğe öyle davranıyor dedim ya. Şimdi bu bitirişte o yüzden bu alıntının bitişinde yeniden tırnak var. O yüzden onun yine öncesine koyuyorsunuz. Ya, yani sıralanış sizin farklı davranmasını istediğiniz şeyden önce backslash koymanız. Backslash tırnak işareti, burada da backslash tırnak işareti. Ben bunu çalıştırdığım zaman hiçbir sorun olmadan bugün ne yapıyorsunuz alıntı yapmış oldu. Veya aynı şekilde şey olsun.
E, bugün Kadıköy'e gidiyorum olsun. E, burada tekli tırnakla başlamıştık. Burada kesme işareti var Kadıköy'de. E, ben bunu özel davransın istiyorum. Karakter olarak davransın istiyorum. Backslash koyup ondan sonra tırnak işaretini koyarsam bana normal e, sıkıntı yaratmadan, e, işte a, bitiyormuş burada diye düşünmeden onu onu karakter olmasa, Python'ı onu karakter almasa zorlayabiliyor oluyorum. E, daha bir sürü şey var ama birkaç tanesine bakalım. N ve T'ye bakalım e, özel olarak. E, backslash N yaptığımız zaman şu özel olarak algılanıyor. New line demek bu. Yeni satıra geç. Ben hey nasılsın yazdım. Bana burada new line'a geçerek yeni şeyde satırda nasılsını bastırmış oluyor. E, eğer burayla arasında boşluk olursa bir şey değişmemiş oluyor. Burada boşluk bıraktı gibi. Burayla arasında boşluk olursa ama alta geçtiği new line'dan sonra boşluk olmuş oluyor. O yüzden bu okunabilir olsun, ben bunları böyle yan yana yazmayayım diyorsanız bu şekilde yapamıyorsunuz. Burada çünkü bitişik olduğu zaman new line'da hiç boşluk bırakmadan devam ediyor. Çünkü bunu yaptı ve new line'a geçti. Bundan sonra yazacağın her şey new line'da. E, şeyi de boşluğu da karakter olarak algılıyordu. O yüzden new line'da burada boşluk bırakmış oluyorsun. E, backslash t de tab. dört tane boşluk bıraktırıyorsunuz bunu yaparak. Sen bunun arasında bir tane daha boşluk bırakırsan işte sonrasında falan daha fazla boşluk bıraktırmış oluyorsun. Bu backslash'i kullanırken backslash'i kullanırken bir e, ayrıntı var. Backslash yazmak isteseniz ne yapacaksınız? Çünkü Python backslash'e zaten benden sonra gelecek şeye özel olarak davranacağım diyor. Ben hım backslash diye bir şey yazdırmak istiyorum. Hata alıyorum. Çünkü Python'ın burada yaptığı şey şu. Aa, burada backslash mi var? Sonrasında da şey mi var? Tırnak işareti mi var? Ben bu tırnak işaretine özel olarak davranayım. E, bu tırnakla başladı, string'i bitiremedi gibi bir şey oluyor. Çünkü ona özel davranıyor. Backslash'ten de kaçmanız lazım. O yüzden backslash backslash yapınca şunu diyor. Sen bu backslash'e artık senin bildiğin o escape sequence olarak, o escape karakteri olarak davranma. Sen buna normal slash karakteri olarak davran. Backslash karakteri olarak davranı. Backslash backslash diyerek buna belirtmiş olabiliyoruz.